Evet arkadaşlar, bugün şeker video yapacağız. Ay merhaba arkadaşlar demeyi unutmuşum. Evet merhaba arkadaşlar. Bugün şeker oyunu yapacağız. Bir de bunun adı hem şeker deniliyor.
Bonibon var içinde anneciğim, bonibon.
Bonibon bonibon işte.
Hı hı.
Buradan koyuyorsunuz. Durun şöyle göstereyim. Buradan açılıyor. Anam. Buradan böyle içinde şeker var. <laughs> Şimdi
Mihra şekerleri duyunca, duyunca sevindi.
bayılıyor.
Aynen.
Dur Mihra.
Hadi yarışmamız başlıyor. Mihra durur musun? Hadi bakalım.
Hmm.
Şimdi sen başlıyorsun Mina.
Ee,
Hadi sen başla.
hmm.
Yeşil, sarı, pembe, mavi, kırmızı.
Pembe, pembe.
Maalesef kaybettin.
Ya.
Hemen koyuyorsun oraya.
Ben koydum.
Tahminin doğru çıkmazsa buraya koyuyoruz, tamam mı?
Şimdi sen diyorsun anne.
Tabağa koyuyoruz. Tamam. Şimdi ben Mihra adına söylüyorum. Çünkü Mihra şu anda e, tam konuşamadığı için.
Evet.
O yüzden ben söyleyeceğim.
Hı hı.
E, Mihra bence pembeden başlayalım biz. Pembe diyelim. Ne çıktı?
Turuncu.
Turuncu mu çıktı?
Evet.
Turuncu maalesef Mihra da kaybetti.
Maalesef Mihra'cığım.
Anneciğim yemeyeceğiz şu anda.
Mihra'cığım tamam. Evet.
Otur anneciğim, şu anda yemiyoruz.
Ee, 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 ne diyeyim?
Eğer doğru çıkarsa yiyoruz. Çabuk kararını ver.
Yine pembe diyorum.
Pembe.
Ya yeşil ya.
Bakayım. Ama elini çek, orada göreceğiz ama da ne çıktığına dair.
Ama yeşil arkadaşlar.
Tamam, koy bakalım, sen de kaybettin.
Ee, anne de bakalım.
Otur anneciğim, otur Mihracığım.
Anne de bakalım.
Mihracığım oturur musun anneciğim? Heh.
İnşallah Mihra'ya çıkar arkadaşlar.
Hadi bak ne söylüyorsun anneciğim? Mihra sen mavisin.
Evet arkadaşlar, Mihra bilmediği için ağlıyor.
Tamam. Tamam, bir kere de o yapsın, bir kere de o yapsın o zaman, bir kere de o yapsın. Yap anneciğim. Aa bakalım ne çıktı?
Turuncu.
Turuncu çıktı.
Turuncu.
Tamam.
Al bakalım.
Ona torpil, torpil.
Al bakalım.
Alabilirsin. Hadi alabilirsin, evet.
Alabilirsin.
At. At ağzına.
Al bakalım.
Hadi.
Evet.
Bonibon, bonibon.
Anne de bakayım.
Yut annem. E, sıra sende.
Ha. Mihra çekti aklını.
Tamam. Hadi bakalım. Sen sıra sende. Mihracığım düşeceksin.
Pa, mavi.
Mavi. Elini çek oradan. Elini çek. Elini çek, göreceğiz. Heh. İndir.
Aha iki tane geldi.
Sarı. Ne çıktı? Sarı.
Yeşil sarı.
Yeşil sarı çıktı. <laughs> Ya bu Mihra oradaki bonibonlar için şey yapıyor. Dur anneciğim, bunlar ama bunları geri koyacağız oraya.
<laughs> Anne, anne dur.
Tamam ver, neyse ver. Tamam tamam.
Aa, bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar bu, bu kız bize video çektirtmiyor.
Evet. Hayır, daha yok.
Tamam tamam ver ablası ver.
Anne ama geri koyacağız.
E, tamam ne yapalım artık. Küçük anlamıyor o da. Hadi ver.
Keşke çağırmasaydın anneciğim.
Tamam anneciğim, evet. Tamam ver anneciğim, ver ver.
Tamam.
Tamam ama Mihra hepsini yemiyorsun.
Hepsini yemiyorsun. Şunları ye.
Onlar bize lazım. Şu an yarışma yapıyoruz bak. Ablanla yarışıyorsun sen şu anda.
Mihra.
Nereye? Ay.
Mihra.
Hayır.
Sen şu anda yarışıyorsun ablanla.
Anne dur. Başka bir tabak ver.
Tamam. Ha, evet onlar elinde kalsın bence de. Neyse. Sen olmazsa onları sakla, bir andıragandi yap, elinde dursun. Yoksa o bütün attıklarımızı hep orada yiyecek.
Yok yine ben elimdeyim.
Bakacağız ortada bonibon yok.
Evet. <laughs>
<laughs> Hadi şimdi elini çek oradan. Nereye?
Kazanan çek e, ne var?
Evet. Ka- kazanan yiyor. Evet aynen. Kazanamayan tabağa koyuyor ama e, Mihra tabii ki de oyun bozan Mihra olduğu için.
<laughs> Oyun bozanlık.
Şu anda o löpür löpür yiyor. Evet. Hadi Mina sen de şimdi sıra, ne renk diyorsun?
Ee, İnşallah çıkar. Mavi.
Şu elini mavi dedin, maalesef turuncu çıktı canım.
Turuncu.
Ona hemen eline eline elini saklıyorsun. <laughs> Yoksa Mihra hepsini yiyecek. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam.
Mihra sen elinde tut anneciğim bunu. Tamam, abla verecek sana, verecek anneciğim.
Anne, anne gizli koyayım.
Efendim. Hadi şimdi şimdi Mihra adına, evet evet öyle yapabilirsin.
Gizli.
Hı. Şimdi Mihra adına söylüyorum ben Mina. Mihra adına söylüyorum. Çünkü çıkarsa Mihra'ya vereceksin.
Karıştıralım.
Heh. Tamam. Sarı diyorum ben Mihra adına. Elini çeksene. Yeşil mi çıktı?
Yeşil.
Onu geri koy bence. Ağzını aç, her çıkanı geri koy.
Hayır, hayır.
Ay bu Mihra'yla da bir yarışma yapılmıyor arkadaşlar ya.
Evet ya, artık onu çağırmayalım.
Ay tek başımıza mı yapacağız yarışmayı?
Evet. <laughs>
<laughs> Hadi şimdi Mihra'nınki de çıkmadı. Sende sıra. Şöyle alttan tut bakalım ne çıkacak. Ay bir tane de dediğiniz çıkmadı ya. Sen yiyemedin zavallı.
Ee,
Hadi çek.
yeşil.
Otur anneciğim.
Yeşil.
Yeşil mi diyorsun?
Anam.
Mavi. Maalesef geri koy yerine.
Yeah.
Evet geri koyacaksın maalesef.
E, pembe diyeceğim bu sefer.
Tamam, tamam neyse elinde elinde kalsın anneciğim.
Hayır hayır anne.
Toplu bir şekilde koyarsın, toplu. Şimdi öyle tek tek koyma, vakit kaybı oluyor.
Tamam.
Heh. Elinde kalsın öteki tarafta. Eyvah. <laughs> Çek anneciğim, sıra sendeydi.
Ee, mavi çıkmıştı, elimdeydi.
Şimdi min, e, bir dakika, Mihra adına konuşuyorum ben. Sarı. Sarı diyorum. Ne çıktı?
Pembe.
Pembe çıktı. Tamam onu neyse ver ya. Ver, yoksa onu susturamayacağız yani. <laughs> Küçük çünkü anlamıyor.
Ben yersem haksızlık olur, bu yiyebilir çünkü neden çiçek.
E, anneciğim yani. Aynen küçük anlamıyor kızım. Heh. Şimdi bir daha, şimdi sıra senin hakkın. Bakalım ne çıkacak.
Allah'ım yarabbim.
Hadi Mina bu sefer tuttur artık yani. Ne renk?
Hmm, buldum.
Hadi.
Mavi.
Ne çıktı? Yeşil. <laughs>
Yeşil.
Ay, maalesef.
Mavi.
Elinde sakla.
Ben mavi diyorum.
Bir dakika, sıra Mihra'da. Dur ben yapacağım bu sefer. Mihra sen tut şunu, alttan tut sen. Alttan tut. Çekiyorum. Çektim.
Anam.
Düşmedi. Ne dedim ben?
Pembe.
Ne dedim ki?
Ee, sarı dedin.
Sarı mı demiştim? Ay söylediğimi de unuttum.
Evet.
Neyse onu da elinde tut anneciğim. Sıra sende.
Ee, mavi.
Dur anneciğim dur.
Bu kız bir yerinde durmuyor. Heh.
Ma pembe, pembe.
Ne çıktı? Pembe mi çıktı? Neyse bir tane at hak.
Ben mavi dedim.
At hadi. Seni azat ediyoruz. At ağzına bir tane. <laughs> Göz hakkı.
Tamam. Ay olmaz, haksızlık olur.
İyi tamam o zaman. Hadi. Bir daha çek. İçine koyma, sonra koyardın ya.
Anne bak çok fazla oldu.
Vakit kaybı oluyor.
Oldu anne.
Vakit kaybı oluyor anneciğim.
Aşkım doldu.
Hı.
Heh, hemen koydum.
Tamam.
E, ne diyeyim?
Hadi artık bir yeşil de bir şey de ya. Pembe de.
Yeşil yeşil.
Ne de ne çıktı?
Ha yeşil.
Pembe mi çıktı? Sen <laughs> Neyse artık elinde tut. Elinde tut. Mihra'nın adına söylüyorum ben, sarı. Mihra çeksin, dur ablası. Ablası dur, Mihra çeksin.
Pembe.
Çek Mihra.
Pembe.
Çek.
Pembe çıktı.
Dur bir dakika, o çeker kendisi. Pembe mi çıktı?
Pembe çıktı.
Aa, pembe çıktı, yeşil çıktı.
<laughs> Bir de yeşil çıktı.
Aa, ne kısmetli bir kız ya. <laughs> Mihra çok kısmetlisin he. Bir değil iki tane birden çıktı yani. Heh. Hadi anneciğim. Hadi söyle sen de bir tane tuttur artık ya.
<laughs>
Hadi.
Yeşil.
Ne çıktı? Mavi mi?
Mavi ya.
Aman Allah'ım. Şok şok şok.
Neyse bir taneyim ya.
Tamam hadi ye. Artık çıkanları yiyin ya. Tamam size e, müsaade ediyorum. Mihra ne oluyor? Çekiştirme ama. Niye çekiştiriyorsun?
Hepsini yedim.
Haksızlık yapıyorsun ablana.
Hepsini yedim.
Tamam hadi şimdi sıra Mihra'nın. Sarı diyoruz biz. Ver bakalım, biz çekeceğiz kızımla. Hadi Mihra indir. Göster kendini hadi. Hadi anneciğim, ne çıktı? Yeşil mi çıktı?
Evet.
Yeşil mi? Tamam. He tamam, yeşil çıkmış. Abla sıra sende. Tamam. Oh afiyet olsun Mihra bu arada.
Pembe diyorum.
Mihra götürüyor yani. Sen ne?
Turuncu.
<laughs> Tamam.
Pembe dedim, turuncu.
At ağzına Mina. At ağzına. Şimdi sıra Mihra'da.
Pembe dedim.
Pembe çıktı. O pembeli kızlara pembeli şekerler çıkıyor vallahi. Pembiş pembiş.
Elime gelsin.
Oh götürüyor vallahi.
<laughs> Mavi.
Hadi bakayım sıra sende. Bir tanecik bile ben alamadım ya.
Mavi.
At bakalım ne çıktı? Yeşil çıktı.
Yeşil.
At ağzına. Şimdi sıra Mihra'da. Mihra sen de ne artık rastgele çekiyorsunuz ya. Hiç yarışması falan bir şey kalmadı yani.
Ne yapalım?
<laughs> Bırak o yapsın. Heh. Aferin. İndi mi? Ah, turuncu indi.
Turuncu.
Sıra sende.
Sarı.
Sarı.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Aa, valla size bravo ya.
<laughs>
Bitirdiniz bonibonları. İyi o zaman hadi videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Mihra sen de bay bay yap.
Bay bay çocuklar.
Bay bay.